Veronika Teflina silah düşkünü. Bir Kalaşnikov'u söküp yeniden takmayı seviyor. Okulda bu konuda en iyilerden biri.
Просто нравится, нравится, хочется разбирать.
Bence harika.
И в любом настроении я его прихожу, разбираю, хоть маникюр портится, нет, хоть разбираю все равно.
Nasıl olursam olayım, tırnaklarımı mahvetsem bile.
Veronika ileride polis ya da asker olmak istiyor. 16 yaşındaki genç kız Rusya'nın kuzeyinde yaşıyor. Memleketi Tayga bölgesi. Ebeveynleri geyik besleyen göçebeler. Gittikleri her yere geyikleri de götürüyorlar. Veronika Teflina öğretim yılı boyunca Batı Sibirya'da 2000 kişilik bir yerleşim yeri olan Russkinskaya'da bir yatılı okulda kalıyor. Buradaki halkın yarısı Hantı, Mansi ve Nenets etnik gruplarından. Yaklaşık 30 diğer yerli halkla birlikte onlara Küçük Sibirya halkları da deniyor. Veronika bir Hantı. Ebeveynlerini yılda 2 kez tatilde görüyor.
Я привыкла в интернате там к воспитателям, и мне здесь больше нравится, чем дома.
Öğretmenlere alıştım ve yatılı okulu evimden daha çok seviyorum.
Да.
Yaklaşık 200 erkek ve kız öğrenci burada yaşayıp eğitim alıyor. Okulunda vatansever eğitime özellikle önem veriliyor. İcabında kendini savunması da gereken vatana duyulan sevgi. Gönüllüler için Kalaşnikov'un sökülmesi gibi ek eğitimler de veriliyor. Tatiller sırasında Veronika ve sınıf arkadaşları ebeveynlerinin geleneksel yaşamına dahil oluyor. Sibirya tundurası. Orada neredeyse hiç ağaç yok ama çok fazla otlak var. Ren geyikleri için yem ve otlamak için bol alan. Veronika Teflina yakında tundrada tatile çıkacak. Genç kız yaklaşan memleket yolculuğunu düşününce karışık duygulara kapılıyor.
Уезжаешь на каникулы, а их там нет, а ты уже привыкла с первого класса с ними, с девочкой, с которой в интернате живешь, ну, мальчик, девочка.
Tatil sırasında sınıf arkadaşlarımı özleyeceğim. Burada yatılı okulda birlikte büyüdüğüm kız ve erkek çocuklar var.
И без них как бы скучно, да, костер, там.
Evde onları özleyeceğim. Onlarsız alışılmamış bir durum olacak.
Постоянно с ними, и, ну, непривычно, когда ты уезжаешь.
Veronika'nın bir arkadaşı kuzeyin alabildiğine özgür ve bakir bir bölge olduğunu anlatan bir şarkı söylüyor. Bazı yerlerde otomobil bile yok.
Kış.
Что уезжают, но радуемся.
Elbette üzgünüz ama aynı zamanda memnunuz da.
Они будут все-таки с родителями, они скучают за родителями, ну, они весь год же здесь живут.
Çünkü öğrencilerimiz yıl boyunca burada olduklarında ailelerini özlüyor, heyecanlılar.
Ну, это, конечно, вот этот волнительный момент. Так-то они индивидуально летают, а так, когда вместе, дружно, конечно, веселее.
Çünkü herkes aynı zamanda uçup gidiyor.
Ve veda etme, yani dosvidanya deme zamanı geliyor. Uçuş birkaç saat sürüyor. Tayga dünyanın en büyük ormanlık alanı. Birkaç bölgeye ayrılmış durumda. Her göçebe yerleşimine bir rakam verilmiş. Çocuklar tek tek indiriliyor ve bir sonraki orman yerleşimine doğru yola çıkıyorlar. Veronika akşam erken saatlerde evde.
Я родилась в лесу, не знаю, так получилось, что не поехали в больницу и я в лесу.
Ben ormanda doğmuşum. Annem babam o zamanlar hastaneye gitmemiş.
Там видишь собак своих, которые бегут и лают там,
Köpeklerim sevinçten havlayıp ailem geldiğime sevinince ben de mutlu oluyorum.
родители радостные, там все, все, все.
Veronika'nın Tayga'daki aile saadeti 3 ay sürüyor ve sonra yine okula geri dönüyor.